Merhaba sevgili arkadaşlar. Hiper Zeka Yayınlarından çıkan 6. sınıf Hiper Türkçe konu anlatımlı soru bankamızı tanıtacağım sizlere. Kitabımızın sevgili arkadaşlar Anlıyorum bölümünde, her ünitenin Anlıyorum bölümünde sevgili arkadaşlar orijinal metinlerle sizlere konuya ön hazırlık yaptık. Daha sonra arkadaşlar Kavruyorum bölümünde konu tanımları ve bol bol etkinliklere yer verdik. Ardından öğrenme çıktılarımızla öğrendiğimiz konuları kazanım düzeyinde geliştiriyorum testiyle pekiştirdik arkadaşlar. Tabii ki bununla da yetinmedik. Ne yaptık? Uyguluyorum bölümü dediğimiz yeni nesil sorularla da yine öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştirdik. Kitabımızın hazırlanmasında emeği geçen Hiper Zeka ailesine buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki Hiper Zeka ailesinin bir bireyiyim.